ارتد أصلك، ارتد انت. تفتخر بيها يا خنزير؟
IŞİD durdurak bilmedi, polisleri işte böyle infaz etti. Orta Doğu'daki yeni kaosun mimarı Irak Şam İslam Devleti Örgütü ilerleyişini yine sürdürdü. Son bilgilere göre IŞİD sabah saatlerinde Anbar iline bağlı Rava, Ana ve Rutba ilçelerine girdi. Ordu birlikleri bu noktaları da savunamadı. Şiddetli çatışmaların ardından 3 ilçe daha düştü. Ülkedeki çatışmalar Diyala ve Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı Telafer'de de sürdü. 23 IŞİD militanı öldürüldü. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre Irak ordusu ve IŞİD arasında çıkan çatışmalarda bir asker hayatını kaybetti. Çok sayıda polis ve asker yaralandı. Suriye ordusu da IŞİD'e karşı harekete geçti. Örgüte yönelik 5 hava saldırısı düzenlendi. Son saldırılarda Irak sınırındaki Ebu Kemal kenti ve IŞİD'e bağlılığını ilan eden Muhasan kasabası hedef alındı. Saldırılarda 16 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan IŞİD, Halep'in kuzeyinde düzenleyeceği operasyonlar nedeniyle bazı köylerde halktan evlerini terk etmelerini istedi. Bu tehditten sonra Ahtarin, Türkmen ve Dudyan köylerinde panik başladı.
كل واحد ينطي اسمه الثلاثي وشان يشتغل. ارفع اسمه، ارفع راسك.
Yaklaşık 2 hafta önce Irak'ın ikinci büyük kenti Musul'u ele geçiren IŞİD, ülkenin batısındaki Kayım kentinde görev yapan sınır polislerini sivil kıyafetlerle kaçarken yakaladığı görüntüleri yayınladı. Sınır polislerini ele geçiren IŞİD bu kadarla da kalmadı. Önce işkence yaptı, ardından hepsini kurşuna dizdi. Bu arada İran'dan tüm dengeleri değiştirecek bir hamle geldi. İran 1990 yılından bu yana elinde tuttuğu 130 savaş uçağını silah ve mühimmatıyla birlikte Irak'a iade etti. Kuveyt'i 1990 yılında işgal eden Saddam Hüseyin liderliğindeki Irak yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki müttefik kuvvetlerin saldırısından önce çok sayıda sivil ve savaş uçağını İran'a nakletmişti.